Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Ülkemizde iki bin on iki yılında yürürlüğe giren altı bin yüz iki sayılı Yeni Türk Ticaret Kanunu'yla ticari hayatımızda reform mahiyetinde önemli düzenlemeler yapılmış bulunmaktadır. Bunların başında sermaye şirketlerinin denetim kurullarının kapatılması gelmektedir. Yapılan yeni düzenleme ile sermaye şirketlerinin denetim kurulları yerine Avrupa Birliği mevzuatındakine benzer bir şekilde bu denetimleri yapmak üzere bağımsız denetçilik mesleği oluşturulmuştur. Keza eş zamanlı olarak altı yüz altmış sayılı kanun hükmünde kararname ile kamu gözetimi, muhasebe ve denetim standartları kurulmuş, denetimin gözetimi ve denetimi ile ilgili olarak yetkilendirilmiş bulunmaktadır. Bu video serimizde bağımsız denetim hukukuyla ilgili bilinmesi gereken önemli hususları sizler için araştırarak video haline getirmeye çalışacağız. Bu kapsamda çekmeye başladığımız birinci videomuzda bağımsız denetim nedir sorusunun cevabını araştırdık. Konuyu sizler için yapmış olduğumuz araştırmaların sonucuna istinaden düzenlediğimiz slaytlara dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Bağımsız denetim hukuku birinci video. Bağımsız denetim nedir? Finansal tabloların güvenilirliği. Günümüz dünyasında şirketlerin finansal açıdan büyümesinin bir sonucu olarak finansal tablolara olan güven ihtiyacı bağımsız denetimin önemini artırmıştır. Bağımsız denetim temel olarak firmaların mali tablolarının genel kabul görmüş muhasebe standartlarına uygun olup olmadığını denetlemektedir. Bağımsız denetim görevini yürüten bağımsız denetçi ise gerçekleştirilen inceleme sonucunda firmanın finansal tabloları hakkında bilgileri firma sahibine sunmaktadır. Dünyada ekonomik ve teknolojik gelişmelerin artmasıyla beraber şirketlerin işlem hacmi artarak daha karmaşık hale gelmiştir. Bu yüzden şirketlerin bir dış denetçiye yani bağımsız denetçi tarafından denetlenmesi gerekmektedir. Bağımsız denetim, şirketlerin mali tablolarının muhasebe standartlarına uygun olup olmadığının araştırılmasıdır. altı yüz altmış sayılı kanun hükmünde kararnamede bağımsız denetim. Bağımsız denetim, finansal tablo ve diğer finansal bilgilerin finansal raporlama standartlarına uygunluğu ve doğruluğu hususunda makul güvence sağlayacak yeterli ve uygun bağımsız denetim kanıtlarının elde edilmesi amacıyla denetim standartlarında öngörülen gerekli bağımsız denetim tekniklerinin uygulanarak defter, kayıt ve belgeler üzerinden denetlenmesi ve değerlendirilerek rapora bağlanmasını ifade eder şeklinde düzenleme yapılmıştır. Sermaye Piyasası Kanunu Tebliğinde bağımsız denetim. S P K tebliğinde bağımsız denetim, işletmelerin kamuya açıklanacak veya kurulca istenecek yıllık finansal rapor ve diğer finansal bilgilerinin Türkiye muhasebe standartlarına ve kurulca belirlenen düzenlemelere uygunluğu ve doğruluğu hususunda makul güvence sağlayacak yeterli ve uygun bağımsız denetim kanıtlarının elde edilmesi amacıyla Türkiye denetim standartlarında öngörülen tüm bağımsız denetim tekniklerinin uygulanarak defter, kayıt ve belgeler üzerinden denetlenmesi ve değerlendirerek rapora bağlanması şeklinde ifade edilmiştir. Diğer bağımsız denetim tanımları. Bir diğer bağımsız denetimin tanımı ise bağımsız denetim, işletmelerin yıllık finansal tablo ve diğer bilgilerinin bu tablo ve bilgiler için belirlenen kriterlere, örneğin uluslararası finansal raporlama standartlarına uygunluğu ve doğruluğu hususunda makul güvence sağlayacak yeterli ve uygun bağımsız denetim kanıtlarının elde edilmesi amacıyla genel kabul görmüş bağımsız denetim standartlarında öngörülen gerekli tüm bağımsız denetim tekniklerinin uygulanarak defter, kayıt ve belgeler üzerinden denetlenmesi ve değerlendirilerek rapora bağlanmasını ifade eder denilmektedir. Bir başka tanımda ise bağımsız denetim, bağımsız denetçiler tarafından ilgili mevzuat hükümleri, genel kabul görmüş muhasebe ilke ve standartlarına göre mali tablolar ilkeleri doğrultusunda denetlenen işletmelerin defter, belge ve kayıtlarının denetleme ilke ve standartlarına bağlı olarak incelenerek ve inceleme sonucunda ulaşılan bulgulara göre mali tabloların gerçek durumunu yansıtıp yansıtmadığının tespit edilip denetim raporunun ilgililere bildirilme sürecidir şeklinde tanımlama yapılmaktadır. Bir başka tanımda ise bağımsız denetim, muhasebe sisteminden elde edilen verilerin incelenip ve sonuçlarının raporlanması şeklinde ifade edilir. Bağımsız denetim, bir ekonomik birimin veya dönemin bilgilerini önceden belirlenmiş ölçütlere olan uygunluğunun derecesini araştırmak ve bu konuda bir rapor düzenlemek amacıyla bağımsız bir uzman tarafından yapılan kanıtların toplanması ve değerlendirme süreci şeklinde ifade edilir denilmektedir.
Mali tabloların bağımsız denetimine ilişkin bir başka tanımda, mali tabloların bağımsız denetimi bir işletmenin mali tablolarında sunulmuş olan bilgilerin doğru ve gerçekliği hakkında bir kanaate ulaşmak amacıyla işletmenin iç kontrol sisteminin ve muhasebe kayıtlarının eleştirel şekilde bağımsız denetçiler tarafından gözden geçirilmesidir şeklinde tanım yapıldığı görülmektedir. Son olarak bağımsız denetim, iktisadi faaliyet ve olaylara ilişkin iddiaların önceden saptanmış ölçütlere uygunluğunu araştırıp ve sonuçlarını ilgili kişilere bildirmek amacıyla tarafsızca bir şekilde kanıt toplayan ve bu kanıtların değerlendirilmesiyle oluşan sistematik bir süreçtir şeklinde bir süreç tanımı yapılmıştır. Sonuç, genel olarak yapılan tanımlamalar incelendiğinde bağımsız denetim, işletmelerin kendi bünyesi dışında bulunan bağımsız denetim şirketlerince sunulan raporların gerçekliğini ve doğruluğunun genel kabul görmüş muhasebe ilke ve standartları ilkesi doğrultusunda incelenip raporlanması olarak tanımlanmaktadır. Değerli Denetim T V izleyicileri, bağımsız denetim hukukuyla ilgili çekmeye başladığımız video serisinde birinci videoda bağımsız denetim nedir? Bağımsız denetim S P K mevzuatında kamu gözetiminin kurulmasıyla ilgili altı yüz altmış sayılı kanun hükmünde kararnamede nasıl tanımlanmıştır sorusunun cevabını sizler için araştırdık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek paylaşmanızı bekler. Sağlık ve esenlikler dileriz.